Her zaman aynı sebep, kıskançlık usta. Usandım, usandım artık yeter. Bırakın gitsin. Maalesef kalbi değil, ruhudur hasta. Kalması daha beter, bırakın gitsin. Kalbime kolay girdi, sürdü sefayı. Dostluğumu denedi, gördü vefayı. İnşallah ruhu bir gün bulur şifayı. Gül olur bülbül öter, bırakın gitsin. Aşkın farkında değil, sanıyor oyun. Defalarca söyledim, değiştir huyun. Hele bir yalnız kal da görürsün boyun. Sanmam burnumda tüter, bırakın gitsin. Gönlünden silse bile kalır izlerim. Çünkü derin bakmıştı yeşil gözlerim. Sanıyor üç gün sonra hemen özlerim. Ayrılınca aşk biter, bırakın gitsin. Diliyorum gidiyor, dönmesin geri. Kalbim dolar kimsenin boş kalmaz yeri. Esmer gider yerine sarışın peri, gelir üstümü örter, bırakın gitsin. Gelir üstümü örter, bırakın gitsin, gitsin.